Abi biri bir çarpar takılırsa şimdi paraşüte. Allah korusun. Adam paraşütü leyleklere bakıyor.
Başak Hanım, siz de uçacak mısınız bugün Başak Hanım?
Sıra gelirse belki niyetim var. Çok hızlı gelişti. Süreçler biraz.
Dağ semalarında onlarca pilotumuzu süzülürken, take off almışken bu güzel görüntüyle sizleri baş başa bırakıyoruz efendim.
İyiyiz valla, sağ ol, sen ne yapıyorsun? Merhaba abi.
Sevgili İlker, nasıl gidiyor?
İptal et, iptal et.
Mükemmel. Ve işte rüzgarın da cazibesiyle take off alanımızdaki pilotlarımız efendim şu an hep birlikte güzel bir görsel şova imza atıyorlar bizler için ve ard arda havalanmaya devam ediyor. Ülkemizin dört bir köşesinden gelen pilotlar.
Yaklaşık 111 sporcumuzu Türkiye'nin bütün noktalarından ağırlama fırsatı bulduk. Biraz önce de çok güzel bir görsel elde ettik. Leyleklerimiz aynı anda bir termik uçuş yaptılar. Bölgemizin ne kadar değerli, ne kadar önemli olduğunu bize bir kez daha gösterdiler.
Evet, jandarma ekibimize yol verelim değerli misafirler. Aracımızı dışarı alacaklar. Şu an gördüğünüz gibi gökyüzünde Meryem Dağı semalarında Türkiye'nin farklı bölgelerinden gelen birçok pilot.